Ah ne güzel filmdi o Vanilla Sky ya. Gerçi Tom Cruise'un Nicole ablamızla olan evliliğinin bitmesine sebep olmuştu ama olsun. Pek çoğumuzun kriyobiyoloji ile tanışması bu film sayesinde oldu desem yanlış olmaz herhalde. Kriyobiyoloji, yani insanların öldükten sonra dondurulması ve gelecekte tekrar hayata döndürülmeleri. Bugünkü hikayemiz dondurulan ilk insan. İnsan dondurma fikri Vanilla Sky filmiyle ya da yakın gelecekte çıkmış bir şey değil. Ta 1773'te Benjamin Franklin yazdığı bir mektupta kısmen de olsa bu fikirden bahsetmişti. Benjamin abim, adamsın. İnsan dondurmanın temel amacı günümüz teknolojileriyle hastalıklarına çare bulunamayan insanların dondurulması ve tedavi bulununca tekrar hayata döndürülmeleri. Bugün bile 1000'den fazla kişi dondurma işlemleri için hazırlık yapıyor. Fakat ben size başka birinden, James Bedford'dan bahsedeceğim. Zira kendisi dondurulan ilk insan. Bedford'un hastalığı ciğerlerine kadar yayılır ve 2 yıl sonra 74 yaşında James Bedford vefat eder. Fakat bedeni birkaç saat sonra dondurulur. Peki nasıl? Önce bedenine dimetil sülfoksit adlı bir bileşen enjekte ediliyor. Ancak bu bileşenin ve kullanılan diğer metotların bugünkü metotlara kıyasla çok da işe yaramadığı yıllar sonra anlaşılıyor. Bugünse ölü beden önce buz kalıplarıyla soğutuluyor. Sonrasında göğüs kafesi açılarak kan damarlardan boşaltılıyor ve yerine -50 derece gliserol enjekte ediliyor. Gliserolün etkisiyle vücut ısısı -50'ye düşmüş oluyor. Hücre çevresindeki yağların da buzdolabında birkaç gün bekleyen yağlar gibi buruşmaması için beden -196 derecede içi sıvı nitrojenle dolu silindirlerde bekletiliyor. 1982'ye kadar sıvı nitrojen içinde bekletilen Bedford bu tarihin ardından bugün hala bulunduğu tesise aktarılıyor. 1991'de yapılan tetkiklere göre vücut ısısı dondurulduğu günden beri sıfırın üstüne hiç çıkmadı. Bu da böyle bir hikayemizdi ve Vanilla Sky'da hakikaten güzel filmdi. Acaba James Bedford bir gün hayata geri dönebilecek mi? Bunun gibi pek çok ilginç hikaye için kanalımıza abone olabilirsin.